Dört kız kardeşi olan bir ablamız da babasının bütün mal varlığını daha hayattayken erkeğe, yani bir tek kardeşleri olan erkeğe verdiklerini ve kız kardeşlerine de demiş ki size çeyiz yaptık, sizin mirastan başka hakkınız yok deyip tüm malı bağış mı yaptılar, satış mı yaptılar, oğlanın üstüne geçirdiklerinden eminler. Bakıcılığa gelince de biliyorsunuz kızlar bakıyorlar, erkekler hiç oralı olmuyorlar, gelini istemiyor. Fakat kızlar mağdur halleriyle o maldan hiç yararlanamazken bakıyorlar ve öyle baskı uygulamışlar ki size çeyiz verdik, başka da bir hakkınız yok. Şimdi bu oğlan çocuğu o haramilikle sizce mutlu olur mu? Aldığı haram lokmalar evlatlarından çıkmaz mı? İlahi adalet bunların yanına bırakır mı? Yine bir başka ablamız da şöyle yazmış, diyor ki babam Almanya emeklisi, bütün malını satış usulüyle oğluna geçirdi. Üstelik de torunlarına bile bakıyor, kızları dışlıyor. Bir de üstelik yurt dışı görmüş, Almanya görmüş bir amcamız da bunu yapıyormuş. Ve üstelik de emekli maaşı, Almanya'dan gelen emekli maaşı da yine oğlunun üstüne ve oğlunun kızına, yani torununa bile bakıyor fakat kız evlatlarını dışlıyorlarmış. Yazıklar olsun bu haramiliği yapanlara. Hadi anne baba haksızlık yapıyor da bu evlatlar niye devam ettiriyor bu zulmü? Bu haksızlıklar son bulsun. Lütfen beni destekleyin, sayımız daha da artsın. Bu videoları paylaşın ve miras mağduru kadınları özellikle etiketleyin ki bizden haberdar olsun. Lütfen sayımızı artırarak beni destekleyin. Destek bekliyorum sizden.